Şimdi biz bu zu Infinitiv kalıbını görmüştük. Bir de ekstradan gündelik hayat içerisinde çok fazla kullanılan to'nun infinitif olarak da çok fazla kullanılan noktaları var. Bunlar genellikle gündelik hayattaki cümlelerde de karşımıza çok çıkıyor ki bunlardan en yaygın olanı Brauchen zu Infinitiv kalıbıdır. Yine zu Infinitiv olarak kullanacağız ama olayımız şu, fiili mastarlı haliyle kullanacağız. Biraz önce, yani bundan önceki konuda gördüğümüz um zu bağlantısı gibi. Burada brauchen ihtiyaç duymak. Zu Infinitiv ise bir fiil belirtecek. Ama buradaki fiil aynı bizim zu Infinitiv'deki mantıkla aynı anlamdadır. Bir nevi aslında um zu kalıbının farklı versiyonları bunlar. Burada olay yine bir yardımcı fiil mantığıyla değerlendirebilirsiniz. İçerisinde bir fiil olacak ama olay fiilden çok onu bir öğe durumuna getirmek. Örneğin ders çalışmaya ihtiyacım var. Neye ihtiyacım var? Ders çalışmaya. Burada biz bunu cümle içerisinde bir nevi fiilimsi olarak kullanıyoruz. Fiili öğe durumuna getiriyoruz. Bir nevi yan cümle bağlantısı. Bunun ilk kalıbı da brauchen zu Infinitiv kalıbı. Olumlu cümlelerde bir şey yapmak konusunda gerekli olması. Yani biraz müssen'la karışabiliyor ama onu da detaylı bir şekilde açıklayacağız. Brauchen ihtiyaç duymaktır. Brauchen zu Infinitiv bir şeyi yapmaya ihtiyaç duymak. Oradaki infinitiv fiili neyse onu yapmaya ihtiyacı olmak anlamında kullanılıyor. Örneğin, ich brauche zu arbeiten. Çalışmaya ihtiyacım var. Var olan nokta ne? Çalışmak. Ama burada çalışmak bir fiil olarak değil bir öğe olarak kullanıldığı için aynı zu Infinitiv bağlantısında bir öğe olarak kullanılıyor. Çalışmaya ihtiyacım var bir kalıp olarak kullanılıyor. Brauche zu arbeiten. Fiil nasıl kullanıyor? Infinitiv. Mastarlı yalın haliyle. Du brauchst zu lernen. Ders çalışman gerekiyor. Ders çalışmaya ihtiyacım var. Er braucht zu schlafen. Onun uyuması gerekiyor. Wir brauchen zu warten. Beklememiz gerekiyor. Er braucht zu üben. Pratik yapmamız gerekiyor. Sie brauchen zu bezahlen. Ödeme yapmaları gerekiyor. Burada bahsettiğimiz zu Infinitiv kalıbı bilindiği takdirde mantığı bunların da öğrenilmesi çok fazla basit ama çok da gerekli kullanılan bir şey. En çok karıştırılan kısımlardan biri nicht yani olumsuz kalıptır. Gerek yok anlamındadır. Burada da müssen devreye giriyor. Müssen de karıştırılabiliyor. Evet, kullanımlarını farklı yapı olarak ama anlam açısından ikisi de aynıdır. Küçük bir ayrı şey var, fark var aralarında. Brauchen gerekli, müssen mecbur durumdayız. Bakın, mecburuz bu konuda.
Nicht brauchen zu olarak kullanılıyor. Nicht brauchen zu Infinitiv. Diğer durumumuz neydi zaten bizim yardımcı fiillerde müssen fiili? Nicht müssen kalıbıydı. Du brauchst nicht zu kommen. Gelmen gerekmiyor. Gelmek zorunda değilsin. Gelmen gerekmiyor. Kaldır nicht'i. Du brauchst zu kommen. Gelmen gerekiyor. Nicht'i kattığımız dakika ise bu yapı neye dönüşüyor? Gelmen gerekmiyor. Ich brauche das nicht zu machen. Bunu yapmak zorunda değilim. Yapmam gerekmiyor. Zaten dikkat edin. Zu machen, nicht zu machen. Nicht zu'nun önüne geliyor. Wir brauchen nicht zu warten. Beklememize gerek yok. Ihr braucht nicht zu bezahlen. Ödememize gerek yok. Er braucht nicht zu arbeiten. Çalışmasına gerek yok. Sie braucht nicht zu kochen. Onun yemek yapmasına gerek yok. Biz bu yapıyı nereden hatırlıyoruz? Modal verb'lerden müssen'la hatırlıyoruz. Du musst kommen. Gelmek zorundasın. Brauchst zu kommen dediğimiz dakika gelmen gerekiyor. Mecbur değilsin. Bir tavsiyenin biraz daha böyle müssen'a yakın hali gibi. Du musst nicht kommen, gelmek zorunda değilsin. Aslında bu olay aynı. Du brauchst nicht zu kommen'la aynı anlama geliyor. Aynı anlama geliyor. Sadece kullanım açısından brauchen nicht daha çok kullanılıyor müssen nicht yerine. Gündelik hayatta karşılığı brauchen nicht yapısının gerekmiyor dediğimiz kavramın en fazla kullanıldığı yapı brauchen nicht'tir. Çünkü müssen daha böyle nasıl diyeyim zorlayıcı, daha böyle sert, daha böyle resmi bir kullanımdır. Yani yaptırımı daha ağırdır. Gereklilik kavramı daha çok brauchen'la sağlanır. Du musst nicht kommen, gelmek zorunda değilsin. Du brauchst nicht zu kommen, gelmene gerek yok. Yani buna bir ihtiyaç, sana ihtiyacımız yok. Öbür tarafta gelmek zorunda değilsin. Senin raporun var, işe gitmek zorunda değilsin mantığıdır. Yani karşında bir yaptırım olmayacak. Öbür tarafta ise sana bir ihtiyaç yok. Ama yine de gelebilirsin, yani katılabilirsin. Hani halı saha maçı olarak düşünün. Diyelim ki 10 kişi maç yapacak beşer beşer. Arkadaşa diyorum ki kanka işte diyor ki ayıp olmasın ben geleyim istiyorsan. Ben diyorum ki kanka gelmene gerek yok. Sayı tamam. Ama yine de sen bilirsin. Gelebilirsin yani. Hani olursa bir oyuncu sakatlanırsa bir şey olursa sen oynayabilirsin. Ama öbür tarafta maça çıkacaksak o adam da kadrodaysa gelmek zorunda. Ya da artık oyuncu bizden çıkartıldı, sakatlandı, onun yerine birini kattık. Ona diyorum ki gelmek zorunda değilsin. Yerine birini bulduk. Kendini şey hissetme yani. Okay. Yani olumsuz brauchen nicht zu Infinitiv yapısı gündelik hayatta daha fazla kullanılıyor. Bir de brauchen fiili yalın olarak kullanıldığında, yani normalde brauchen fiilini biz nasıl kullanıyorduk? Genellikle ihtiyaç duyduğumuz şeyi belirttiğimiz için akuzatif yapısıyla kullanılıyor. Zu Infinitiv'de karışmaması lazım. Ich brauche einen Stift. Bir kaleme ihtiyacım var. İhtiyaç duyduğum şeyi belirtiyor muyum? Evet, bir kalem. Der Stift, den Stift, einen Stift. Wir brauchen ein Auto. Bir arabaya ihtiyacımız var. İhtiyaç duyduğumuz şeyi belirtiyor muyuz? Bir araba.
Das Auto, ein Auto. Das da Akkusatif'te değişmiyordu. Sie braucht Zeit. Zamana ihtiyacı var. Brauchst du Hilfe? Yardıma ihtiyacın var mı? Bu kavramları kullanıyorduk. Ama fiil olarak kullanıldığında dediğim gibi aynı zu mantığı, zu infinitiv mantığıdır. Ortada bir fiilden bahsediyor isek, bir eylemden bahsediyorsak, iş oluş hareketten bahsediyorsak o zaman zu infinitiv kavramı devreye giriyor. Yardım yapmama ihtiyacım var mı? Zamanı kullanmama ihtiyacım var mı? Arabayı sürmene ihtiyacım var. Kalemi kırmaya, kalemi almaya ihtiyacım var. Kendisiyle beraber bir fiil kullanılacak ise zu infinitiv kalıbıdır. Okay. Olumsuz yapısı dediğimiz gibi du brauchst nicht zu kommen. Zu kommen gelmek, nicht zu kommen gelmemek. Bu yüzden zu kommen önüne gelir. Yani zu kalıbından önce nicht getirilir. Ich brauche heute nicht zu arbeiten. Bugün çalışmama gerek yok. Ihr braucht euch nicht zu beeilen. Acele etmemize gerek yok. Otobüs zaten yetişecek. Daha 20 dakikamız var. Er braucht das Formular nicht auszufüllen. Formu doldurmasına gerek yok. Zaten bilgileri içeride soracaklar. Wir brauchen nicht zu warten. Beklememize gerek yok. Zaten çoktan başladı. Ortada bir gereklilik kalıbı. Bunun bir de Präsens, Präteritum ve Perfekt halini görmemiz lazım. Çünkü bu arkadaş bir fiil. Brauchen fiili. Önce Präsens. Zaten biraz önce gördüklerimiz hepsi Präsens yapısı değil. Şimdiki zaman geniş zaman yapısıydı. Ich brauche nicht zu arbeiten. Çalışmama gerek yok. Du brauchst nicht zu kommen. Gelmene gerek yok. Ich brauche zu lernen, um die Prüfung zu bestehen. Bak, um zu kalıbıyla brauchen zu kalıbını beraber kullandık. Ich brauche zu lernen, um die Prüfung zu bestehen. Sınavı geçmek için çalışmam gerekiyor. Ich brauche zu lernen, çalışmam gerekiyor. Um die Prüfung zu bestehen, sınavı geçmek için. Sınavı geçmek için çalışmam gerekiyor. En fazla kullanılan yapılar genelde bu şekildedir gündelik hayatta. Wir brauchen zu üben, um besser zu werden. Daha iyi olmak için pratik yapmamız gerekiyor. Wir brauchen zu üben. Pratik yapmamız gerekiyor. Um besser zu werden, daha iyi olmak için kalıbı. Daha iyi olmak için pratik yapmamız gerekiyor. Präteritum'da bu arkadaş düzenli çoğaldığı için ten ile yani Konjunktiv 2 eki ile çoğaltılıyor. Brauchten mantığına dönüşüyor. Ich brauchte nicht zu arbeiten. Çalışmama gerek yoktu. Du brauchtest nicht zu warten. Beklemene gerek yoktu. Wir brauchten nicht zu zahlen. Ödememize gerek yoktu. Ich brauchte zu lernen, um die Prüfung zu bestehen. Sınavı geçmek için çalışmam gerekiyordu. Bu yüzden de hiçbir şekilde dışarı çıkmadım. Wir brauchten zu üben, um das Projekt rechtzeitig fertigzustellen. Projeyi zamanda bitirmek için pratik yapmamız gerekiyordu. Dili geçmiş zaman. Ten, brauchten kalıbı.
Perfect'te ise haben kalıbı kullanılıyor. Neden? Çünkü brauchen ihtiyaç duyulan şeyi belirttiği için akuzatif alıyor. Akuzatif geçişlik özelliğinden dolayı haben ile oluşturuluyor. Ich habe nicht zu warten gebraucht. Beklememe gerek yoktu. Brauchen fiilinin perfect haline gebrauchen. Düzenli. Gebrauch. Düzenli bir fiil olduğu için sonuna atıyoruz. Yapı aynı şekilde kullanıyor zaten. Brauchen baş ikinci sıradan Perfect'te ne yapıyordu? Yardımcı fiil yerleştiriyordu. Ana fiilimiz yani brauchen fiili de Partizip ile cümlenin sonuna atıyordu. Yapı aynı şekilde. Ich habe nicht zu warten gebraucht. Beklememe gerek yoktu. Du hast nicht zu arbeiten gebraucht. Çalışmana gerek yoktu. Ich habe viel zu lernen gebraucht, um die Prüfung zu bestehen. Sınavı geçmek için çok çalışmam gerekiyordu. Perfect yapısıyla kullanılıyor. Wir haben lange zu üben gebraucht, um die Aufgabe fertigzustellen. Görevi bitirmek için uzun süre pratik yapmamız gerekiyordu ya da gerekti. Böylece brauchen fiilinin perfect, preteritum, presens yapısı, ekstradan da olumsuz yapısı ve aynı anda da müssen yapısıyla kıyaslamasını gördük. Neden önemli bu arkadaş? Çünkü gündelik hayat içerisinde keza Türkçe'de de ekstradan kullandığımız bir yapı. Müssen'den farkı azıcık neydi? Müssen biraz daha böyle yaptırımı olandı. Brauchen da gerekliliktir. Yani ihtiyaç yok. Yine de sen bilirsin. Açık kapı her zaman duruyor. Ama müssen yapısında mecburiyet vardır. Bu yaptığımı tekrardan hatırlayın. Gördüğümüz gibi yine içerisindeyken perfect, preteritum veya presens yapısındaki fiil çekimleri veya ekstradan yardımcı fiil kullanımlarının hepsini kullandık. Tekrar tekrar söylüyorum. Bir önceki konular bilindiği takdirde bir sonraki